Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün Accent Blue'ya kışlık lastiklerini takıyoruz. Ee, bu ayın on ikinci ayın dördü iki bin yirmi bir. Evet, benim kışlıklar fabrika orijinal lastik yüz yetmiş beş yetmiş on dört. Ee, bu şekilde kışlık olarak hani birkaç aylığına takıyorum bunu. Ee, bakalım. Şu anda üstünde bu lastikler var. Lastiklerden çok memnunum. Yani şöyle buradan birazdan sökeceğim de. Kırık iğneyi hazırladık. Hemen etrafını dolanıvereceğim. yüz seksen beş altmış beş on dört bir lastik var. Ee, jantlar teneke. Çelik jant almamıştık. Bakalım ileride ee, bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar şu an krikoyla tekeri yerden kesmeden önce bijonları hafif gevşeteceğim. Çok az bir şey gevşeteceğim. Yani açılması havadayken kolay olması amacıyla yapıyorum bunu. Sol ön tekerden başladık. Yani on on beş dakikamızı alır ya. Evet arkadaşlar, şu anda göründüğü üzere teker aldım. Bu benim yüz seksen beşlik arabayı iyi tutuyor. Tuttuğuna inanıyorum arkadaşlar. Zaten sıfır lastik de sıfır lastik yani birkaç aydır vesaire. Kaç dört ay mı oldu öyle kullanıyoruz. <clears throat> Bunu arkadaşlar söktükten sonra diskin durumuna bakabilirsiniz. Yani herhangi benim disklerimde, frenlerimde herhangi bir titreme yok. Burada genel bir kontrol yapabilirsiniz. Amortisör falan. İşte yani nasıl diyeyim. Ee, şöyle rot kolu dahil, yani direksiyon mili vesaire vesaire burada genel bir kontrol yapabilirsiniz.
Masa, masa, masa.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada zaten ön balataları değiştirmiştim. Hani balataların durumuna kadar bakabilirsiniz. Herhangi bir yağ kaçağı, terleme vesaire vesaire, alt takımda titreme.
Akil araba.
Bütün ee, kısaca kontrolleri yaptıktan sonra arkadaşlar bu tekeri yerine takabiliriz. Şu anda herhangi bir sıkıntı görmedim. Balatalar falan hepsi iyi. Yani şu anda hiçbir şeyimiz yok. Çok şükür. Bu şey, yeni tekerimizi, yani kışlık tekerimizi takıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda arka sol tekeri de soktuk. Araba havada. Bijonun birini kilitlemişler. Açarken somunu çevirdim, zorladım. Tabi kırarak çıkardım. Yapacak bir şey yoktu. Ondan sonra bijon çakacağız. Diskin nasıl söküldüğünü de gösteririm. Bijonun nasıl takıldığını da gösteririm ben. Ee, bakalım onu artık bijon satın alacağız. Köydeyiz.
Evet, şu an sağ arka tekerdeyiz. Genel kontrolünü, herhangi bir kaçak göçek var mı? Ona bakıyoruz. Balataların kontrolünü yapıyoruz. Balatalar yaklaşık yüzde yetmiş beş falan. Kaçak göçek var mı? Daha önce aslında bir kleper yağlama, daha sonra kleper yağlaması yaparız. Ama ilk önce şu bijonu değiştirmemiz gerekir. Bakalım öyle muayene dahi olmaz. Neyse yapacağız. Bunu da takalım. Her şeyi kontrol ettikten sonra hemen devam edelim. Evet, sağ ön tekeri aldık. Genel kontrolünü yapıyoruz. Disk balata kontrolünü yapıyoruz. Kaçak göçek kontrolünü yapıyoruz. Takıyoruz. Evet arkadaşlar. Accent Blue'nun yazlık tekerlerini söktük. Nisan ayında görüşmek üzere. Bunlar yazlıklarım. Fena teker değildir. Goodyear'ın malı. yüz seksen beş altmış beş on dört.
Hadi onu uzatırım.
Dibine sıkışmış bir bijon. Bu bijonu sonra diski söküp nasıl değiştirdiğini de yapacağım.
Ama bu hala
Maalesef böyle şeyler olabiliyor.
Ne olur şunu kovun.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Şunu kovun.